Altı Şevval'den altı Şevval'den başka oruçları bir arada tutabilir miyiz? Yani niyet yapabilir miyiz? Mesela altı Şevval'de e, istiyorsun üzerine olan e, bir kaza var. O kazayı da tuta, tutabilirsin. Yani üzerine mesela pazartesi, perşembe orucu geldi. Evet, böyle oruçları sen mutat tutuyorsan ha, altı Şevval'de de o güne den geldi çizsin bir niyetle çıkartabilirsin. Ecri de aynendir inşallah. Ama kaza orucun var ise altı Şevval ne yapacaksın? O ayrı bu ayrı. Çünkü o mahsustur. Ama bir yerde de eğer sen kaza orucunu tutuyorsan o nifastaki kadın gibi, bazı alimler buna da cevaz veriyorlar. Alt, sen niyet edersin diyor e, o Şevval ayındaki kazaya, ondan sonra ne yaparsın? Altı Şevval'i de bir niyetten çıkartabilirsin. Bazı hocalarımız buna da cevaz veriyorlar. Ennemel a'malu bin niyet. Ameller niyete göredir. E, bunun bir özel durumu var. Sıkışmıştır. Yapabilir. Bunun da bir mahsuru yoktur. Yani biz detaylarıyla meseleyi anlatalım. Hatta ne olsun? İnsan buna hakim olsun bu meseleye.